Evet Oyeren, Antalya'da olduğu gibi yine Muğla'da da Marmaris'te de hem itfaiye ekiplerinin hem helikopter pilotlarının burada çalışmaları gece gündüz devam ediyor. Bizler şu anda kameraman arkadaşım Aykut Olgun'la birlikte Marmaris ilçesinde Orhaniye köyündeyiz. Şimdi kameraman arkadaşım bu köyün konumunu da sizlere gösterecek. Aslında bulunduğumuz bu nokta Orhaniye köyü ilk vadinin ortasında bulunuyor ve o vadinin ortasındaki yoğun sisi dumanını da sizler görebiliyorsunuz. Aynı zamanda dağların arasında zaman zaman dumanlar yükseliyor. Tam da dağların arasında boğaz kısmı denilen noktada rüzgarın şiddetiyle boğaz kısmında alevlerin yoğunluğu, dumanların yoğunluğu da bu noktada fazlalaşıyor. Şu anda bizler Orhaniye köyündeyiz ve Orhaniye köyü iki dağın arasında yerleşim yerine çok yakın bir noktada alevler. Şu dakikalarda itfaiye ekipleri, arazözler, iş makineleri o noktada, o dumanların olduğu noktada çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyor. Arazözlerle <clears throat> yangına müdahale ediliyor. Aynı zamanda iş makineleriyle de yollar açılmış durumda. Ormanlık arazide yollar açılmış durumda. Zaten bulunduğumuz bu noktayı da göreceksiniz. Ekranlarınıza yansıyor. Bulunduğumuz bu nokta aslında sarp bir arazi, bir vadi. Vadinin üzerinde işte o dumanları görüyorsunuz. Aslında oraya ulaşmak hiç de kolay değil. İşte itfaiye ekipleri de iş makinalarıyla bu noktada yollar açılıyor ve dumanlara müdahale, alevlere müdahale ediliyor. Evet, Orhaniye aslında sadece Orhaniye değil, bulunduğumuz bu noktada hemen bu dağın arka eteğinde yine Turgut yönünde de yangın devam ediyor. Turgut'ta devam ediyor, Turunç'ta devam ediyor. Bir önceki yayınımızda Hisarönü'ndeydik. Yine Hisarönü'nde de yangın devam ediyor. Şu dakikalarda da yoğun sisi görüyorsunuz, dumanları görüyorsunuz. Yoğun dumanlar yükseliyor ve itfaiye ekipleri de o noktada Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen itfaiye ekipleri gece gündüz bu noktada nöbet tutuyor ve yangına müdahale ediyor. İşte o dumanları da görüyorsunuz. Bu vadi sis altında, duman altında diyebilirim. Zaman zaman da dumanlar yoğunlaşıyor, etkisini sürdürüyor. Muğla il genelinden bahsedecek olursak Oya Eren, yangınlara 7 uçak, 15 helikopter ile çok sayıda orman ve itfaiye ekibi müdahale ediyor. Muğla'da orman yangınlarının kontrol altına alınması amacıyla süren havadan etkin müdahaleye İspanya'nın dün 2 uçağı da destek veriyor. Zaman zaman tabii bulunduğumuz bu noktada helikopterler geliyor, denizden suyu alıyor ve olay yerine dumanların olduğu noktaya bırakıyor. An itibariyle bulunduğumuz bu noktada, yani hemen arka tarafımda görüyorsunuz, dumanlar etkisini sürdürüyor. Orada da itfaiye ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Arazözlerle, iş makineleriyle itfaiye ekipleri o noktada gece gündüz nöbetine devam ediyor. Tekrar hatırlatalım, bulunduğumuz bu nokta Orhaniye Köyü ve vadinin tam da ortasında kalıyor. Yerleşim yerine çok yakın bu noktada çıkan yangın. İşte o yangına da itfaiye ekipleri karadan müdahale ediyor diyelim. Sözü sana bırakalım.